Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri farkıyla Acil Yayınları Matematiğin İlacı Sayılar 1 fasikülünde sayfa 23-24'te bulunan karma test 3 ile karşınızdayız. Hemen ilk sorumuza başlayacağız. Bu testimizde toplamda 15 tane sorumuz var. Ne diyor bakalım birinci sorumuz. Birinci sorumuzda x, y, z sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlardır demiş. Bu çok önemli bizim için. 5x eksi 2y artı 3z toplamının en küçük değeri kaçtır demiş. Şimdi bir kere eksi 2 çarpanın olduğu yer D benim en büyük rakamı vermem lazım ki orası küçülsün. Yani buraya şöyle hemen yazdığımızda 5x eksi 2y artı 3z'de buraya 9 vereceğim. 0 veremiyorum. 0 vermiş olsaydım x'e verecektim ama veremiyorum sorunun başındaki bilgiden dolayı. Katsayısı en büyük olana en küçük rakam vermem lazım. Pozitif olarak en büyük olan tabii ki. Burada 1, burada 2 vereceğiz. 5 eksi 18 artı 6, o da 11'den 18 çıktığında ilk sorumuzun cevabının eksi 7 yani E seçeneği geldiğini de söylemiş olacağım. Mantık kısaca bu. Geçelim 2'ye. A ve B birer doğal sayıdır. A ile B'nin toplamı 10 olduğuna göre A ile B çarpımının en büyük ve en küçük değerinin toplamı kaçtır? Şimdi bunlarda birer bilgi var ama gereksiz bence. Siz zaten yazarak anlayabilirsiniz. 0 ve 10 çarparsak 0 ile 10'u 0 gelir. 1, 9 çarparsak 9 gelir. Bakın sayılar yaklaştıkça büyüyor. O zaman bunların en yakın farklı demediği için 5, 5 alabilirim. 5 ile 5'i çarptığımızda 25 gelecek. 0 buradaki en küçük değer olurken 25 de buradaki en büyük değer olmuş olacak. Doğru cevabında D seçeneği geldiğini de söylemiş olacağız. Mantık kısaca bu. Tamam mı? Hadi bakalım. Gelsin 3.
Evet, yine ilk baskıda bir hatalı olan bir soru arkadaşlar. Soru bu şekilde değiştirilmiş. X, Y ve Z birer pozitif tam sayıdır. X ile Y'nin çarpımı 12, Y ile Z'nin çarpımı 40 olduğuna göre X, Y, Z toplamının en küçük değeri kaçtır demiş. Burada Y'ler ortak olduğuna göre ben bu ikisini de ortak bölen yani EBOB'una bakmam gerekiyor. Tabi o ileride bir konu ama az çok bildiğinizi varsayıyorum. 12'nin şimdi bölenleri 1, 2, 3, 4, 6 ve 12. 40 da en büyük bunu kaça bölüyor? 4'e. Yani buraya 4 alacağım. Sayıların birbirine yakın olması gerekiyor toplamının küçük olması için. X3, Z de 10 olacak. 10, 3, 4 topladığımızda da doğru cevabın B seçeneği olarak geldiğini de söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Mantık kısaca bu. Hadi bakalım gelsin 4.
Gelsin 3. A sıfırdan küçük, A sıfırdan küçük, 0 B'den küçük ve B C'den küçük olmak üzere ifadelerinden hangisi ya da hangileri kesinlikle negatiftir demiş.
Şimdi A bir kere negatif, B pozitif, C pozitif ama B sıfıra daha yakın, daha küçük bir pozitif. Şimdi burada tekrar söylüyorum. Mantık şu. Büyükten küçük sayı çıkartıyorsan pozitif, küçükten büyük sayı çıkartıyorsan negatif. Şimdi C A'dan büyük mü? Büyük. O zaman C'den A'yı büyükten küçük çıkarttığın için burası pozitiftir. B ile C'nin toplamı iki tane pozitif sayının toplamı yine pozitif olacağı için pozitifle pozitifin çarpımı pozitiftir. 1 olmayacak arkadaşlar. 1'i olan seçenekleri eledik. A eksi B. Küçükten büyüğümü çıkartıyorum. Evet, küçükten büyüğü çıkartıyorum çünkü A B'den küçük, eksi. A eksi C küçükten büyüğümü çıkartıyorum. Evet, küçükten büyüğü çıkartıyorum. Bu da eksi. 2 eksinin çarpımı artı olacak. Bu da olmaz. O zaman cevabımızın yalnız 3 olması gerekiyor. A ile B'nin çarpımı eksi gelecek. Çünkü bu eksi, bu artı. Bu eksi, bu artı, bu da eksi gelecek. 2 eksinin toplamı kesinlikle eksi olmak zorunda diyoruz. Türkçe çok önemli. Büyükten küçüğü çıkartıyorsan negatif. Büyükten küçüğü çıkartıyorsan pozitif. Küçükten büyüğü çıkartıyorsan negatif. Gelsin 5. A, B ve C birer tam sayı. 1 küçük A küçük B küçük C küçük 15 olmak üzere B artı C bölü A ifadesinin en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Şimdi ben burada mantık olarak baktığımda birer tam sayı olduğu için 1 ile 15 arasında tam sayılar alacağım. Tamam diyoruz. Şimdi burada en büyük tam sayı değerini istiyor. C'yi çok büyük alacağız gibi gözüküyor. Yani C'yi burada en fazla zaten 14 alabilirim. Tamam. B'yi de şimdi burada A en küçük 2 olacak gibi gözüküyor. Şöyle bakalım. 2 gibi alacağız gibi gözüküyoruz. O zaman B'yi de yine tek alamam. Çünkü tekle çiftin toplamı tek olur. Tek 2'ye bölünmez. O yüzden B'yi de kaç alacağız? 12 almamız gerekiyor ki yukarıdaki toplam olarak 2'ye bölünebilecek bir çift sayı gelmesini bekliyoruz. 26 bölü 2'den cevabın 13. E seçeneği bu sorumuzun nesi olacaktır? Doğru cevabı olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Geçelim 6'ya. Rakamları farklı, 2 basamaklı 3 doğal sayının toplamı 265'tir. Buna göre bu sayılardan en küçüğü en çok kaçtır demiş. En küçüğünün en çok kaç olması demek? O en küçükle ondan daha büyük sayılar arasındaki farkın çok az olması. Yani minimum 1 ya da 2 olması anlamına geliyor. Yani sayıların birbirine çok yakın olması gerekiyor mantık. Bu biraz daha detaylı bir soru. 265'i direkt sanki 8, 13, 3'e bölünebilseydi, düşünseydik şöyle. Yakın olacak ya birbirlerine. 8 defa 3, 24. 25'te 3'te ne gelecektir buradan? Ne gelecektir? 8 mi? 88. Şöyle. Değil mi? Mantık olarak baktığımızda. 88. Şimdi 88 farklı diyor. Rakamları farklı diyor. 88 alamam o yüzden. Cevabın Denizli olduğu biraz belli. Çünkü seçenekler arasındaki fark çok fazla.
Şimdi 87 aldığımda geriye ne kalacak? Çünkü 88 alamıyorum. Daha fazla da alamam çünkü. Eşit olduklarında bile 88 küsürlü bir sayı geliyorsa bunlar farklı olduğunda 88'de rakamları farklı. Şimdi 88'i alabilirdim normal şartlarda. Rakamları farklı demeseydi. 87'yi çıkartalım. 15'ten 7 çıktı 8. Yine burada 15'ten 8 çıktı 7. 178 kaldı. 178'i de ben yine iki tane birbirinden rakamları farklı iki basamaklı sayının toplamı olarak 89'a 89 olarak ne yapabilirim? Alabilirim. Birbirinden farklı demiyor. Rakamları farklı diyor sadece. O yüzden cevap Denizli olacaktır diyoruz. Bakın en küçüğü en çok kaçtır demek sayıların birbirine en yakın olduğu görüntü olarak aklınıza gelsin. Gelsin 7. X ve Y birer negatif tam sayıdır. 5x artı 8 bölü x eşittir y olduğuna göre x ile y'nin toplamı kaçtır demiş. Bu sistemi çok göreceksiniz. Tabi şurada negatif olduğunu unutmayınız. Paydada tek bir ifade varsa biz biliyorsunuz rasyonel sayılarda toplama işlemini nasıl yaparız? Paydaları eşitlemek için yaparız. Payda da tek bir ifade varsa bu toplama işleminden gelmiş demektir. Yani paydalar eşitlenmiştir x'te. Bu x hem buna hem buna aittir. 5x bölü x artı 8 bölü x eşittir y'den bunlar gider. 5 ile 8 bölü x'i topladığımızda y gelmiş olacak. Negatif diyor. 8'in altına yazabileceğim sayıların negatif olması gerekiyor. 8'i bölen. Ne olabilir? Eksi 1 olabilir. Eksi 2 olabilir. Eksi 4 olabilir. Eksi 8 olabilir. Ama tabii ki bunları yazdığımda y'nin de negatif çıkması gerekiyor. O zaman x'e eksi 1 veriyorum. 5 eksi 1 verirsem eksi 8'den eksi 3. Uygun. X, y, eksi 1, eksi 3. Tamam. X'e eksi 2 veriyorum. 5 eksi 4'ten 1. Uygun değil. Zaten bundan sonra vereceğim sayılar daha küçük ve burası daha sıfıra yakın geleceğinden dolayı bunun zaten negatif gelme gibi bir ihtimali yok. Tek bir seçenek var. Eksi 1 ile eksi 3 topladığımda da eksi 4 cevabın da D seçeneğe geldiğini de söylemiş olacağım. Mükemmel bir soru. Gelsin 8. 0 küçük x küçük y küçük z olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle pozitiftir demiş. Yine küçük büyük hikayesi. X eksi y demiş arkadaşlar. Küçükten büyüğü çıkartıyoruz. Negatif. Burada x artı z demiş. İki pozitif sayıyı topluyoruz. Artı. O yüzden eksi. Olmaz. X ile y'nin çarpımı 2 artı sayıyı çarptığımızda artı. Büyükten küçüğü çıkarttığımızda artı. Evet, bu artı, cevap Bursa. Ama diğerlerine de bakıyorum yine tekrardan. Y bölü x demiş. Y bölü x zaten pozitif. Eksi eksi olacak ama şimdi y bölü x bir kere bileşik kesir olacak. Bu kesin.
Çünkü y x'ten büyük. Payı paydasından büyük olan kesire bileşik kesir. Birden bir bileşik kesir çıkardığımız bileşik kesir biliyorsunuz ki 1 olamayacak burada. Birden büyük bir sayı olacak. Eksisini düşünmezsen eksi 1'den küçük bir sayı olacak. Negatif gelmek zorunda. Z eksi x büyükten küçük çıkardım pozitif. X eksi y küçükten büyük çıkardım negatif. Eksi. Bunlar olmuyor. X zaten artı bir sayı. Y ile z'nin çarpımı daha büyük sayılar oldukları için burası artı ama şu kısımla beraber eksi olacak. O yüzden eksi gelmek zorunda. Doğru cevap da B seçeneği olacak diyoruz. Gelelim 9'a. A küp çarpı B büyük 0, A üzeri 5, C üzeri 5 sıfırdan küçük, A, B, C sıfırdan büyük olduğuna göre A, B ve C'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi çift kuvvet yok. Bu benim için tehlikeli tabii ki. O zaman ben şıklardan gitme taraftarıyım aslında bu tip sorularda. Ama ikinci kısım bana biraz bir şey söylüyor. A ile C'den biri negatif. Çünkü üstte tek kuvvetler var. A ile C'nin çarpımı negatif gelecek yani. A çarpı C negatif gelecek. O zaman A ile C'nin çarpımı negatifse 3. maddeye baktığımızda burası negatifse sonucun pozitif çıkması için B'nin kesin negatif olması lazım. B negatif. B negatifse A küpün de yine negatif, yani A'nın da negatif olması lazım. A negatifse A üzeri 5 ile C üzeri 5'in negatif olması için C'nin pozitif, yani eksi eksi artı cevabında E seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Güzel bir soruymuş. Ben beğendim. Ya sizler? Beğendiyseniz beğen tuşuna ve yorum yapmayı unutmayın. Tamam mı? Hadi bakalım. Desteklerinizi bekliyorum. Gelsin 10. A, B ve C sayma sayılarıdır demiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sayıyoruz. 3A artı 4B bölü C 6 olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. İlk anlatımda bu tiplerde içler dışlar çarpımı 3A artı 4B 6C olarak gelecek. 6C C'den bağımsız olarak 6 ile çarpıldığı için çift. Çünkü çiftle neyi çarparsan çarp çift gelir. 4B de yine aynı şekilde çift. O zaman 3A'nın da çiftten başka bir ifade olma şansı yok. 3A'nın çift olması için tekle neyi çarparsan çift olur? A muhakkak çift olacak. Ama benim burada B ve C hakkında bir şey söyleme şansım yok. O zaman hemen bakıyoruz. C çifttir bilemem. B tektir bilemem. B ve C hakkında yorum yapamadığım için bilemem. A, B, C'nin çarpımı çifttir. Evet, A çift olduğu için bunların herhangi bir önemi olmadığından dolayı doğru cevap D seçeneği olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. A, B, C çifttir demiş E seçeneğinde toplamları. B ve C'nin ne olduğunu bilemediğimden dolayı onun hakkında yorum yapamıyorum. Gelsin 11. X, Y ve Z pozitif tam sayılardır. Önemli bizim için arkadaşlar. Pozitif tam sayı. 3x üzeri 3, 3 üzeri x çarpı 4 üzeri y artı 8 üzeri y çarpı 5 üzeri 12 artı 7 üzeri 11 çarpı z ifadesinin sonucu tek sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Bakalım.
Şimdi 4 üzeri 7 çift bir sayı. O yüzden burası çift. 8 üzeri y çift bir sayı. O yüzden çarpım durumunda olduğu için çift. Çiftle çiftin toplamı çift. Çift artı 7 üzeri 11 çarpı z'nin tek olduğunu biliyorsak buranın tek olmaktan başka çaresi yok. 7 üzeri 11 ile z'nin çarpımının tek olduğunu biliyorsak tekle neyi çarparsam tek gelir. O zaman z de yine tek gelmek zorunda. Okey, okey diyoruz. X ve Y hakkında bilgim yok. Sadece pozitifler. X, Y, Z tek sayıdır demiş. Burada Y ve X ve Y hakkında bilgim olmadığı için bunu söyleme şansım yok arkadaşlar. X ile Y'nin çarpımı yine bilgim olamaz. O yüzden bunlar hakkında yorum yapamıyorum. X ile Z'nin çarpımı demiş. Artı bir çift sayıdır demiş. Bunu da yine tekrardan bir şey yapma şansım yok. Çünkü X hakkında bilgim yok. Z üzeri X tek bir pozitif tam sayının yine hangi kuvvetini alırsan al tek olacak. 2y y'den bağımsız olmak üzere çift olacak. Tek ile çiftin toplamı daima tek olmak zorunda. Doğru cevap da deniz seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. X, Y, Z çift demiş. Y tek ama X ile Z hakkında bilgim gene yok. Gelsin 12. Ardışık 4 tek doğal sayının toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. 4 tek doğal sayı. Birinci sayıyı A dersem ikinci sayı A artı 2. Üçüncü sayı A artı 4 ve dördüncü sayı da A artı 6 olacak. Bunları topladığımızda 4A artı 12 olması gerekiyor. 4 parantezini alırsam A artı 3. 4 ile çarpıldığı için bu sayının 4'ün katı olması gerekiyor arkadaşlar. Seçeneklere baktığımızda bunu verebilen seçeneğin sadece Muğla plakalı 48 numaralı C seçeneği olduğunu görüyoruz. Herkese Muğla'dan selamlar. 13. Gel bakalım 13. 3x eksi 1 ve 4x artı 5 ardışık tek tam sayılar olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Ardışık tek sayılar. Örnek ver bana hemen. 1, 3, 3, 5, eksi 3, eksi 5. Aralarındaki fark kaç arkadaşlar? 2. Yani A ile A artı 2 gibi. Ama hangisi büyük? Söyle bana hangisi büyük? Birinci büyük, ikinci büyük. Veremiyorum değil mi cevap? Bilmiyoruz ki. O yüzden iki seçeneği de ne yapacağız? Değerlendireceğiz. Yani 3x eksi 1 küçükse 3x eksi 1'in 2 fazlası 4x artı 5 olacak veya 4x artı 5 küçükse 4x artı 5'in 2 fazlası 3x eksi 1 olacak. O zaman 3x'i karşıya attığımda x kalacak. Burası zaten 1. 5'i bu tarafa attığımda x eksi 4 olacak. Hemen dene dene. Bak orada dene. Yani bir daha hata mı yaptın yapmadın dene. Eksi 4 yazarsak eksi 13. Eksi 4 yazarsak burası ne gelmiş olacak? Eksi 16 eksi 11. Uygun.
Bu 3x'i bu tarafa attığımızda x, 7'yi karşıya attığımızda eksi 8. Hemen yazıyorum. Eksi 8 yazdığımızda eksi 25, eksi 8 yazdığımızda eksi 27. Uygun. O zaman bunların toplamı da Denizli eksi 12 olarak geldiğinde söylemiş olacağız. Kaldı iki soru bu testte. Hadi bakalım, güzel tekrarlar yapıyoruz. 4 ile 38 arasındaki tek sayıların sayısı x, 23 ile 69 arasındaki çift sayıların sayısı y'dir. Buna göre x ile y'nin toplamı kaçtır demiş. Şimdi 4 ile 38 arasındaki tek sayılar 5, 7, nokta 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 37. Hemen terim sayısı. Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Bak ne güzel aklıma tutmuşum. 37'den 5 çıktı. Ne gelecek? 32 bölü 2 16 17. X 17. 23 ile 69 arasında çift sayılar 24'ten başlayacak. 26 diye en son 68. Yine terim sayısı formülünü uyguluyorum. 68 eksi 24 yani son terim eksi ilk terim artış miktarı 2 artı 1'den. Buradan 68'den 24 çıkar. Ne geldi? 44 bölü 2 22 23. Bu da y. Bunları topla demiş. O da 40. D seçeneği doğru cevap olarak geldiğini de söylemiş olacağız. Okey. Okey. Ve test 3'teki son sorumuz. X, Y ve Z ardışık çift doğal sayılar x küçük y küçük z'dir. Buna göre x eksi z artı y eksi x'in karesi artı y eksi z'nin küpü toplamının değeri kaçtır? Ben buna x dersem bu x artı 2, bu da x artı 4 olacaktır. Çift doğal sayılar arasındaki fark 2'dir. Yerine yazıyorum. X eksi x artı 4 şöyle artı x artı 2 eksi x'in karesi artı x artı 2 eksi x artı 4'ün küpü. Eksiyi dağıtıyorum arkadaşlar. X eksi x eksi 4. Şunlar gitti. X'ler gitti zaten 2'nin karesinden 4 diyorum. Burada da gene x artı 2 eksi x eksi 4'ün küpü. X'ler gitti. Eksi 4 artı 4 bunlar götürdüler. Burada 2'den 4 çıktı. Eksi 2'nin şöyle artı eksi 2'nin küpü diyelim. O da cevap eksi 8 olacak. Bir yorum da şu. Eğer bu sistem bir şey eşit değilse x küçük y küçük z'de 0, 2, 4'ü vermen yeterli. Eşit olursa mutlaka bu sistemde değişken değiştirmeyle gitmek zorundasın. Unutma. O zaman ben yazarsam 0 eksi 4, 0 eksi 4 artı 2 eksi 0'ın karesi artı 2 eksi 4'ün küpü. Bak eksi 4 karesinden artı 4 eksi 8 yine aynı sonuca ulaşırsın. Ama eşittir bir sayı varsa o zaman mutlaka değişken değiştirmeyle gitmek zorundasın. Karma test 3'te bitti. 4'te görüşürüz. Bay bay.